İngilizcesi belli bir seviyeye gelmeden arkadaşlarımız yurt dışına çıktıkları zaman Türklerle bir araya geliyorlar ve bol bol Türkçelerini pratik ediyorlar. Yabancıların sizinle hiçbir ilişkisi olmuyor. Onlardan hiçbir surette faydalanamıyorsunuz. Diyelim ki orta seviyede İngilizceye sahipsiniz. O zaman hangi ülkeye gideceğim sorusunu sorduğunuzda bizim her şeyden önce sorduğumuz soru şu. Geldiğinizde ne iş yapacaksınız? Hangi konuda çalışacaksınız? Ülkeyi seçmeden önce, dil eğitimini seçmeden önce çalışmak istediğiniz konudaki ülkeyi belirlemenizi öneriyoruz. Örneğin siz gıda sektöründe çalışıyorsunuz, örnek olarak veriyorum size. Ve gıda sektöründe de kırmızı etle ilgili gıda sektöründe çalışıyorsunuz. Biz o zaman size Amerika'da Chicago'daki dil okullarını tavsiye ediyoruz. Sadece Amerika'yı değil, Amerika'da Chicago'daki dil okullarını tavsiye ediyoruz. Çünkü bu konudaki okullar, bu konudaki endüstri Chicago bölgesinde, bu konudaki okullara gittiğiniz zaman boş zamanınızda endüstrinizle ilgili konulara da eğilebilecek durumda olacaksınız. Biz hangi ülkeyi seçelim derken tabii ki maddi imkanlar çok önemli. Tabii ki maddi imkanların müsait olduğu ülkeleri seçmenizi tavsiye ediyoruz ama ondan önce ne yapmak istediğiniz konusunda, ihtisas, ihtisasınız konusunda bir karar vermenizi ve ülkenizi de ona göre seçmenizi tavsiye ediyoruz ki oraya gittiğiniz zaman o konuda ister istemez zamanınız olduğunda bazı bilgilere sahip olmaya başlayacaksınız ve ülkemize, Türkiye'ye döndüğünüz zaman da oradaki kişileri bilerek dönmenizi, oradaki firmaları, efendim fabrikaları, şeyleri, bazı konuları bilerek geri dönmenizi arzu ediyoruz. Mesela yaz tatillerinde öğrenciler yurt dışına gitmek istiyorlar. O zaman onlara daha yakın, ülkeye daha yakın, anne babayla çok yakından temasta bulunabilecek, başı ağrıdığı zaman, herhangi bir rahatsızlık olduğu zaman annenin veya babanın rahat bir şekilde oraya gidebileceği veya çocuğun rahat bir şekilde geriye dönebileceği yakın ülkeleri tavsiye ediyoruz. Burada da maliyetlerin çok ucuz olduğu ülkeleri, Malta gibi bir yeri biz tavsiye etmiyoruz. Bunun altını çizerek söylüyorum. Maliyet düşük oldu diye Malta'ya gitmeyin. Çünkü Malta'da konuşulan dil İngilizce değildir. Sadece derste İngilizceyi öğrenirsiniz. Orada da eğer e, native speaker'lar var ise, native speaker değil de Maltese, Maltalılardan öğreneceksiniz dili. Kusura bakmayın, zamanınızı boşuna harcıyorsunuz, paranızı da boşuna harcadınız. Ha, turistik olarak gidip Malta'yı görmüş olabilirsiniz ama dil için bunun size bir faydası yok.
Bunun, buna ilave olarak öğrencilerin yaz olarak İngiltere'nin güneyindeki okulları önerebiliriz. İngiltere'yi genelde önerebiliriz. Amerika'nın herhangi bir eyaletini öneririz. Bizim tavsiyemiz dil konusunda daha ciddi olan New England States dediğimiz New York, Boston eksenini tavsiye ediyoruz. Kardeşlerimiz San Diego'ya gidiyorlar dil eğitimi için. San Diego tatil geçirmek için iyi bir yerdir ama dil eğitimi için maalesef pek o kadar iyi bir yer değildir. Dil öğrenirsiniz ama dil eğitiminde ciddiyseniz biz yine sizi Boston, New York eksenini öneriyoruz sizlere.